Evet, tekrar merhaba. E, bugünkü eğitimin son bölümünde otonom araçlar ve e, e, ve iç, şu anda yapmakta olduğumuz bir projemiz var. E, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Haberleşme Genel Müdürlüğü ile ondan bahsediyor olacağız. E, ilk önce otonom araçlar, sonra da araç içi bilgi haberleşme sistemleri, sonrasında bitiriyor olacağız. E, buradaki e, bilgiler e, özet bilgi, kısa bilgi. Aslında çok daha fazlası, çok geniş bir konu otonom araçlar. Otonom araçları yeniden her şeyi anlatmak değil. Tam tersi, otonom araçlar konusunda şu an Türkiye'de biraz neler yapılıyor ondan bahsediyor olmak. E, her şeyi slaytlara koyamadım ama e, bazı e, kavramları vermek önemli. Evet. Şöyle bulunduğum yerde elektrik kesintisi oldu. Ekran paylaşımını tekrar yapacağım. E, muhtemelen kesildi ekran paylaşımı. Evet. Geldi gitti, tekrar geldi. Aksaklık, kusura bakmayın. Evet, teyit edebilir misiniz? Ekran görüntüsünün geldiğine dair, sizlerde olduğuna dair. Evet, şu anda otonom araçlarla ilgili e, evet, evet görünüyor. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, çok sağ olun. Ee, e, bulunduğum yerde elektrik kesintisi oldu. O yüzden ekran e, görüntüsü e, kaybolmuştu. Şöyle, e, otonom araçlar konusunda bilgi vereceğim ama ilk önce otonom araçların tanımını yapmak önemli. E, otonom araç nedir? Aslında herkes farklı yorumlayabiliyor. Biraz da bunu tehlikeli bir durum olarak da görebiliyor. Aslında evet, o tehlike, biraz ondan bahsediyor olacağız. Tehlikeli bir durum yok aslında. E, bunu söylemek gerekiyor. Sürücü otonom araç tanımı. E, bu arada e, e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Haberleşme Genel Müdürlüğü tarafından e, Sayın Mustafa Bey yönettiği bir e, bir e, çalışma vardı. Mustafa Arman Bey'in e, Akıllı Ulaşım Sistemleri Terimler Sözlüğü. E, o yayınlandı. E, orada birçok e, terim, tanım var. Bu e, akıllı ulaşım sistemleri ile ilgili e, tanımları oraya bakarak onları kullanmak e, gerekli. Bizim için bir ölçü olmalı. Oradaki tanıma göre e, işte bunları hep sunumlarda kullanmaya çalıştım. Oradan e, vermek önemli. Otonom araç nedir? Otonom aracın tanımı, literatürdeki tanımı, sürücü müdahalesine ihtiyaç duymadan radar, lidar, G P S, odyometri, yapay zeka, sensörler, kameralar ve benzeri teknolojileri kullanarak Çevresindeki nesneleri algılayıp gerçek zamanlı veriler kullanılarak hareket edebilen, sürücü desteğinden, hani sürücünün sağlayabileceği destek kadar, hani sürücü var, az var, çok var sürücü devrede, tam otomasyona kadar belirli otomasyon seviyelerinde otomatik olarak hareket edebilen araç. Aslında şimdiye kadar söylemiş olduğumuz birçok şeyi söylüyor bu tanım, içinde e, barındırıyor. E, daha bir kısa tanım da var. Bunu da e, o da yine Türkiye'de kullanılan bir tanım. Çeşitli sensör ve kameralar yardımıyla çevresini algılayabilen, kamera, hani çevresi, kamera da bir sensördür. Çevresini algılayabilen beş seviye ile insan kontrolünden araç kontrolüne, hani seviye bir, iki, üç, dört, beş, seviye sıfır zaten tamamen insan kontrolünde ama otokontrol olarak bakıldığı zaman birden beşe kadar. beş seviye ile insan kontrolünden araç kontrolüne geçiş aşamaları tanımlanan kendi kendine güvenli, güvenlik kelimesi burada yine ayırmak, onu söylemek gerekiyor. Güvenli bir şekilde hareket edebilen bir araçtır. Eğer zaten güvenli bir şekilde hareket edemeyecekse otonomluk da aslında seviye olarak kendi kendini e, e, o fonksiyondan vazgeçebilen, daha güvenli soruş, sürüş seviyesine indirebilen bir sistemden bahsediyoruz otonom sürüşte. Otonom araç hani seviye beşe çıktı, hep beşte kalacak diye bir durum söz konusu değil. O araçlarda zaten bir sürücü isteniyor. Ee, bunu zaten bu şekilde göstermiştik otonom sürüşte. Otonom sürüş e, seviye birden, otonomluk seviyesi birden seviye beşe kadar e, hiç otonomun olmadığı bir seviye, seviye sıfır da var. Ve altı seviyeli otonomluk için beş seviye e, var. Ve e, tam otonom araç dediğimiz seviye beş. Henüz orada değildi zaten. Dünya dördü e, teknik olarak yapabiliyor olsa da birçok şeyin beraberinde yapılması gerekiyor. Altyapının hazır olması gerekiyor. Regülasyonların, kanunların hazır olması gerekiyor. E, birçok faktör var. Ama yapılabilir durumda. Bir de sertifikasyon gerekiyor. E, onun yüzden de bir bunu onaylayacak kurumlar da gerekiyor. E, burada buna bağlı olarak hani sorular var bazı. Otonomluk, otonom araç nedir? Hangi e, sürücülü, sürücüsüz? Şu an mevcutta zaten sürücünün olmasını istiyoruz. Kanunlarda zaten sürücülü aracı tanımlıyor. Kanunların da değiştirilmesi gerekiyor. Buna uyarlanması daha doğrusu gerekiyor. Sürücülü mü, sürücüsüz mü? E, sürücüsüz araçlar da mümkün. E, tamamen sürücüsüz, sürücünün olmadığı araçlar da mümkün. Ama bunlar tabii trafikte mi, e, halka açık, kamuya açık alanlarda mı olmalı? Bunlar da yine e, regülasyonlarla tanımlanacak olan e, e, durumlar.
E, mevcutta sürücülü diyoruz. Sürücü kavramında sürücünün arabayı sürmesi bekleniyor. Ama diğer taraftan hani seviye dörde çıkıldığı zaman buna bir teknik e, destek sağlayan kişi de denebiliyor. Ya da orada sürücü koltuğunda oturan gerekli müdahaleyi yapabilecek bir kişi de olması istenebiliyor. Çünkü hani biraz evvel de söylemiş olduğum gibi otonomluk seviyesi dört olsa bile bir şekilde araç, aracın bulunduğu durum itibariyle bu bir aracın e, takım donanımında, yazılımında veya bulunduğu çevre şartlarında bir problem olmuş olabilir. E, seviye o otonomluk dört seviyesini sağlamada sorun yaşanabilir. Downgrade olabilir. Sistemi bir alt seviyeye indirmek gerekebilir. E, ve sonuçta sürücünün müdahalesi gerekebilir. Bu tür durumlarda arabanın kontrolünün sürücü tarafından alınması söz konusu. Zaten dünya bu şekilde safe, güvenli bir şekilde ilerliyor. Birdenbire otonomluk, hani bunu çok yanlış algılamalar, yorumlar olabiliyor. Ee, hani İstanbul şartlarında, Türkiye şartlarında hiç olmaz gibi. Evet, bizim şartlarımız zorlu şartlar ama dünyada da benzer şartlar e, var. E, e, daha Türkiye'de de e, otonomluğun sağlanabileceği yollar da var. Yeni yollar var, özellikle otoyollar. Oralarda e, bu otonom, otonomluk seviyesi yüksek üç dört yapılabilir belki. Ve bu yönelikte aslında çalışmalar var. E, otonomluk seviyelerinde tanımlanan fonksiyonları yerine getirmek için çalışmalar dünyada devam ediyor. E, ama sadece e, bu tarafta değil, teknik olarak bu yapabilirlikleri, bunları yapabilir duruma gelmek değil. Aynı zamanda evet, e, test süreçlerinin belirlenmesi, gerçekleştirilmesi gerekiyor. E, test süreçleri derken e, otonomluk dediğimizde araba kendi kendisine karar verecek. Çok fazla belirsizlik durumu söz konusu olabilir. E, belirsizlik durumlarında arabanın karar vermesi gerekiyor ve e, bu bir risk barındırıyor. Bu riskleri azaltmak için e, arabanın doğru karar verebilmesi için e, işte birçok defa testi, farklı farklı durumlar için farklı senaryolar diyebiliriz buna. Farklı senaryolarda testleri gerekiyor. Senaryo tabanlı testler çok önemli. E, bunlar fiziki alanda yapılabildiği gibi sanal olarak da yapılabilir. Ki sanal ortamda yapılarak aslında fiziki yapılacak olan testlerin süresi, miktarı azaltılabilir. Ve böylece e, Markete çıkış süresi, e, pazara çıkış süresi, bir ürünün pazara çıkış süresi azaltılabilir. O yüzden de şu yönde de çalışma var. Test altyapılarımız nasıl olsun? Türkiye'de bu yönde çalışma var. Hangi test altyapısı, nasıl bir test altyapısı olsun ve hangi testleri yapılabilelim? E, seviyeleri, otonomluk seviyesi dört için bunları yapabilelim. E, bir taraftan da kim validate edecek? Kim bunları e, doğruluğunu kontrol edecek? Kuruluşlar kendileri, kendileri testini yapabilirler ama bunları bir müşteriye kullandırırken, kullandırma dediğimiz zaman, servis vermeye geçtiğimiz zaman e, o zaman bunun bir e, e, homologasyonu, e, certify edilmesi gerekiyor. E, bunların da belirlenmesi, ilgili kurumların belirlenmesi e, gerekiyor. Bunlar da yine bunlarla ilgili regülasyonların da çıkmış olması gerekir. <clears throat> Hukuki süreçler var, sorumluluklar var. Özellikle sorumluluklar kısmında daha önce e, soru vardı. E, e, Elşat'tan, Elşat Bey'den soru vardı. E, hukuki süreçlerin, hukuki süreçlerle alakalı. Evet, bu bu e, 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 önemli bir e, konu. E, bir taraftan teknik ilerlemeler e, çok güzel bir şekilde yapılıyor. Çok çalışma var ve bunlar aslında literatürde çok da güzel bir şekilde paylaşılıyor. Ama hukuki taraf dediğimiz zaman işin içerisine kültürel farklılıklar da giriyor. Ülkelerin kendi hukuki farklılıkları da burada söz konusu. Amerika, İngiltere, Avrupa, e, Uzak Doğu, her birinin kendi kanunları farklı olabiliyor. E, geçmişten gelen e, bu e, hukuki farklılıklar e, mevcuttaki bu teknolojik geliş, gelişmelerde de farklılıklar gösterebiliyor. Sigortanın nasıl yapılacağı e, farklılık gösterebiliyor. E, cezai sorumluluklar kimde olacak, nasıl olacak, nasıl işletilecek? Ve hukuk aslında sonradan ortaya çıkan bir durum. Yaşandıktan sonra e, yaşananlar üzerine e, gelişim gösteren bir alan. E, ve bu bakımdan da hani hukukun, hukukun sonradan gelmiş olması bir e, nasıl diyelim e, doğal diyebiliriz ama e, zaten beklenen bir şey olması, hani olması gereken bu şekilde. Ama her şeyi önceden hukuken de tanımlamak mümkün de değil. Ama şu anda bu ilerlemeler devam ederken, gelişmeler devam ederken hukuki tarafında tartışılması, e, değerlendirilmesi ve e, ilk adımların atılması gerekiyor ki bunlar da yapılıyor. Avrupa Birliği'nde, Amerika'da bu konuda çalışmalar var. Buradaki çalışmalar regülasyonlara dahil ediliyor. Yakın zamanda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi, yirmi bir yirmi iki yılında çok sayıda regülasyon e, Amerika'da ve Avrupa Birliği'nde çıkmış durumda. E, ama tabii her şeyi kapsamıyor. E, çok tartışmalı e, e, giden ama bir taraftan da evet, e, teknolojik olarak ilerlemek istiyoruz ama e, trafikteki güvenlik birçok kurumu ilgilendiriyor. Sorumluluklar paylaşılması lazım. E, hani e, e, kanunu, regülasyonu çıkaran taraf değil. Orada araba üreticisi var, servis veren kuruluş var. Sorumluluklar kimde? Bundan etkilenenler, son kullanıcılar, insanlar olabiliyor. Onlara karşı sorumluluklar kimler olacaklar? Birçok durum var. Bu çok durumun e, e, belirlenmesi gerekiyor. Kurumlar arasındaki bu sorumluluk paylaşımı önemli. Cezai ehliyetler, cezai durumlar önemli. Sigortanın nasıl oluşacağı, kimlere e, nasıl sağlanacağı, hangi şartlarda geçerli olduğu e, gibi durumlar. E, ve diğer taraftan da etik durumlar. Hani bunu etik olarak da yaklaşılması gerekiyor. E, e, her ülkeden ülkeye bu etik durumlar değişebiliyor. Burada bir farklılık var. E, ülkeden ülkede farklılık var. Onların da değerlendirilmesi ve kanunlara da bu yönde e, yansıtılması e, gerekiyor. E, Türkiye'de de bunlar tartışılabilir durumda. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz etkinlikte belirtmiş olduğum gibi yine biz üniversitemizde bir e, çalıştay düzenledik. E, o çalıştayda da hukuki boyutlarını ele aldık. Otonom araçların ve bağlantılı otonom araçların e, servislerinin e, günlük hayata olması durumunda e, farklı farklı durumlar değerlendirildi. E, mevcut durum değerlendirildi. Dünyadaki gelişmeler e, incelendi. Ve bunların yanında aynı zamanda otonom araçlar tarafında, hukuki tarafın yanında altyapı ve servislerin de sağlanması gerekiyor. Altyapı için bir test altyapısı ve aynı zamanda testten sonra artık bu ürünler var diyelim. Var olduktan sonra tüm ülkede yaygın bir şekilde olması mümkün değil. E, birdenbire olması mümkün değil tabii ki. E, o yüzden e, hangi nerelerde olacaksa bunlar da yine belirlenebilir, ölçeklendirilebilir. E, otonom araçlar konusunda e, evet, Türkiye'deki durum onu da değerlendirirsek. Evet, biraz evvel belirtmiş olduğum aslında ülkelere göre hazırlık durumu ve regülasyonlar farklı seviyelerdedir. E, her ülke, e, her e, kanunu zaten e, değişebiliyor. Mevcuttaki hukuk e, sistemi farklılık gösterebiliyor. E, hazırlık durumları da e, bununla paralel ilerliyor. E, Türkiye'deki durumda da e, bu aslında yine e, biz de izliyoruz dünyadaki gelişmeleri. E, kurumlar izliyorlar, akademik dünya izliyor, hukuk, hukuki, e, hukukla ilgili disiplinler bunları izliyor e, ve e, katkı sağlıyorlar. Türkiye'de de e, e, on birinci Kalkınma Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın on birinci Kalkınma Planı iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejisi hedefleri içerisinde E, mobilite araç ve teknolojileri yol haritası tanımlanmış durumda. Burada otonom sürüş, bağlantılı araç, paylaşımlı seyahat ve elektrikli araçlar, e, bunlara e, bu dört e, bileşen diyelim, dört fayda diyelim. E, Connected Autonomous Shared Electric e, C A S kısaltmasıyla tanımlanıyor. Buna yönelik bir e, gelişimin olması e, Türkiye tarafından da hedef olarak belirlenmiş durumda. O yüzden de buna, bunu, bu, bu hedefi e, bu e, eğilim çerçevesinde de e, iki bin yirmi beş yılına kadar belirli rotalarda çalışacak şekilde seviye dört araç seri üretimi ve iki bin otuz yılına kadar seviye beş otonom araç prototipi yapılması hedeflenmiş. E, bu amaca yönelik olarak da bir e, otonom araçlar çalışma grubu oluşturulmuş durumda. Bu otonom araçlar çalışma grubunu Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası e, sorumluluğunda oluşturulan bir Türkiye dördüncü Sanayi Devrimi Merkezi C dört I R Türkiye koordine etmektedir. E, burada e, hani birçok e, çalışma yapıldığı gibi otonom araçlar alanında da çalışma yapılmakta. O çalışma grubuna e, sektörden e, temsilciler, akademik kuruluşlar, üniversiteler, e, kamu kuruluşları e, katkı vermekte. Biz de üniversite olarak ben de bu e, otonom araçlar çalışma grubuna katkı vermekteyim. Yakın bir zamanda da inşallah bir rapor e, e, çıkaracaklar. E, İnşallah iki bin yirmi iki içerisinde veya Ocak ayı içerisinde muhtemelen bu rapor yayınlanacaktır. Otonom araçlar için yol haritası ve yapılacaklar orada e, tanımlanmış durumda. Dünyadaki e, mevcut durum, Türkiye'deki mevcut durum, e, dünyada yapılanlar, işte Türkiye'de yapılanlar mevcut durum içerisinde ve e, yol haritası tanımlanmış durumda. Aynı şekilde bunun paralelinde tabii Sanayi Bakanlığı ile beraber, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile beraber Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da e, eylem planı içerisinde e, belirlemiş olduğu hedefler var. iki bin yirmi iki bin yirmi üç e, eylem planının içerisinde bir stratejik hedef belirlenmiş durumda. Otonom sürüşle alakalı olarak yol ve sürüş güvenliği ana e, hedefinden hareketle otonom sürüşe geçişi kolaylaştırmak için gerekli olan altyapıya sağlanması. Böyle bir stratejik hedef belirlenmiş. Aynı zamanda uzun dönem hedefleri arasında da mevcut altyapının otonom sürüşe uygun hale getirilmesi, e, otonom araçlara ait fonksiyonel ve operasyonel testlerin yapıldığı, sertifikalandırma hizmetlerinin gerçekleştirildiği otonom sürüş test ve sertifikasyon, sertifikasyon merkezlerinin kurulması ve yaygınlaştırılması. Bu şekilde uzun dönem hedefleri tanımlanmış durumda. Bir eylem yer almıyor e, e, eylem planında ama hedefler tanımlanmış durumda.
E, ve bu yönelik, buna yönelik olarak da çalışmalar var. Şöyle bir özel bilgi verebilirim. Aslında bu konuda Türkiye'de çalışmalar var. E, daha önce belirtmiştim. E, Türkiye'de seviye dört seviyesinde e, teknoloji geliştiren e, otonom sürüş platformu geliştiren kuruluşlar var. Aynı zamanda otonom sürüş dört için e, sensör e, teknolojisi, sensörlerin e, kontrol e, e, platformu, kontrol arayüzlerini geliştiren e, kuruluşlar da var. Yani aslında bunu daha önce e, Ertuğrul Bey sormuştu, hani e, bağlantılı araçlarla alakalı e, biz, e, hangi önce neye öncelik vermeliyiz diye. Sistemin bütününü görmek lazım. Bütün içerisinde ilgili bileşenleri, kurumlar kendilerinin yatkınlığına göre, ilgi duyduğuna göre geliştirme yapabilirler. Ve şu anda aslında birçok Türkiye'den birçok kuruluş otonomluk tarafında e, katkı sağlıyor. Sensör tarafında sensörlerden toplanan verilerin e, e, veri füzyonunu sağlayan platform üzerinde, artı e, o veri füzyonu sağlayan platform üzerinden otonom sürüş platformunu geliştiren kuruluşlar var. E, onun oradan da yine e, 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 araçlarında bunu kullanan, kullandıran, e, kullanan kuruluşlar var. E, Ford Otosan'ın kamyonlarında e, özellikle dünyada rekabet edebilir bir seviyede geliştirdiği e, otonomluk çalışmaları var. E, araç içi bilgi ve haberleşme sistemleri olarak da bir projemiz var. Burada e, bunu da e, bizim ajandamızda e, yer alıyor. Bu nedir? İşte biraz evvel söylemiş olduğumuz tüm bu e, C A U S, Cooperative Akıllı Ulaşım Sistemleri içerisinde bilgi ve haberleşme sistemlerini tanımlıyor. Nereden geldi bu? E, Cumhurbaşkanlığı, evet, bu eylem planımız vardı. E, Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle yayınlanarak yürürlüğe giren Ulusal Akıllı Ulaşım Sistemleri Strateji Belgesi ve iki bin yirmi iki bin yirmi üç eylem planında yer alan Araç içi bilgi haberleşme sistemi eylemi bir eylem tanımlanmış durumda. Orada araç içi bilgi haberleşme sistemi teknik özelliklerinin belirlenmesi projesi var. Bu projeyi e, e, Ulaştırma, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Haberleşme Genel Müdürlüğü ile Marmara Üniversitesi arasında imzalanan protokol ile biz gerçekleştiriyoruz. E, e, bu burada e, bizim laboratuvarımız e, ve ben bunu proje içerisinde yer alıyoruz. Burada yapılacak olan çalışma ile e, araç içi bilgi ve haberleşme sistemi teknik özellikleri belirlenmesi yapılacak. Bu nedir aslında? Şimdiye kadar söylemiş olduğumuz tüm her şey diyebiliriz. Bağlantılı araçlar için gerekli olan teknik bileşenler, biraz sonra bunu göstersem daha iyi olabilir.
Burada bir takım terimler var. A B H S nedir? Yani bunun açılımı yine terimler sözlüğünde var. Bağlantılı araçlar nedir? Terimler sözlüğünde var. E, e, Mustafa Bey e, chatten de paylaştı bununla ilgili linki. E, A U S Terimler Sözlüğü'ne oradan erişebilirsiniz. Tüm bu tarım, tanımlar e, o sözlükte yer almakta. E, iş planında, bu projenin iş planında e, bir analiz, mevcut durum analizi olduğu gibi teknik özellikler tanımlıyoruz ve teknik bileşenler, e, e, teknik özelliklerle beraber hangi veri iletilecek, e, hangi sıklıkla iletilecek, e, bunların bir e, e, nasıl işlenecek, akıllı servis dediğimiz bu servisler için kullanılacak olan veri detayı bu projede yer alacak, çıktılar arasında yer alacak. Böylece aslında şimdiye kadar söylemiş olduğumuz e, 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 şimdiye kadar söylemiş olduğumuz bütün bu senaryoların gerçekleştirilmesi için gerekli sistem altyapısı ve veri altyapısı e, olmuş olacak. E, böylece aslında e, biz de hani e, bu proje çıktılar arasında e, bu altyapının sağlanmasıyla e, şimdiye kadar söylemiş olduğumuz faydalar e, gerçekleştirilmiş olacak. Çıktıları özetleyecek olursam çok vaktinizi almadan biraz e, on beş dakika gibi geçmiş olduk. E, mimari yapı ve e, sistem bileşenleri yer alacak. Bunların içerisinde araç içi arayüz, araç içi haberleşme birimleri, araç, aracın etrafıyla haberleştiği, e, araçtan her şeye haberleşmeyi sağlayan, araç tarafındaki arayüzlerin nasıl, ne olacağı, nasıl olacağı, e, altyapı tarafında o bileşenler ne olacak, e, altyapıdaki diğer bileşenler bu olabilir, e, cihazlar, başka cihazlar olabilir, diğer bileşenler neler olacak ve buradaki kullanılacak olan iletişim protokolleri, standartları neler olacak? E, onlar tanımlanmış, e, ta, tanımlanıyor. Ve e, uygulamalar ve servisler, e, V T X ve diğer e, K A U S uygulamaları neler? E, onlar nasıl sağlanır? Araç içi uygulamalara örnekler yer alacak. E, ağ ve veri merkezindeki uygulamalara örnekler yer alacak. Ve belirtmiş olduğum gibi veri çok önemli. Çünkü veri işlenecek, veri e, e, veri işlenecek. E, veri hangi veri? E, hangi veri iletim yöntemleriyle bu veri iletilecek? E, ve e, e, sıklığı, büyüklüğü birçok e, veriyle ilgili e, e, tanım var burada. Onlar bu projenin çıktıları arasında yer alacak. Ve bu proje aslında e, e, büyük bir katkı sağlayacağını e, hep birlikte inanıyoruz. E, Haberleşme Genel Müdürlüğü ile birlikte. E, burada bir ekibimiz var bu konuda çalışma yapan. E, Eylül ayında başladı. on iki aylık bir proje. Yine e, iki bin yirmi üç Eylül ayında proje tamamlanmış olacak. E, bir de e, Bizim bu konulardaki yaptığımız çalışmaları e, e, paylaştığımız etkinliklerimizi de düzenliyoruz. E, bizim e, WeNetLab olarak e, e, yılda iki defa bir çalıştay düzenliyoruz. Bu çalıştayda konuşmacı olarak bu alanda ekosistem yer alan kuruluşları davet ediyoruz. Kendi yaptıkları çalışmaları burada e, yeni çalışmaları, yenilik içeren yeni çalışmaları burada sunuyorlar. E, e, burada yabancı kuruluşlar da yer alıyor. E, geçen hafta iki altı Aralık Salı günü bu etkinliği düzenledik. E, etkinliğin sabah oturumlarında e, kuruluşlar kendi konuşmalarını gerçekleştirdiler. Öğleden sonraki oturumda da hukuki boyut e, konuşuldu. E, otonom sürüş bağlantılı araçların e, olması durumunda, veri paylaşılması durumunda, e, işte olası durumlar, hukuki boyutlar, cezai durumları, etik durumlar, bunlar tartışıldı, konuşuldu. Hukukçular yer aldı. Hukukçuların yer aldığı bir panelde bunlar değerlendirildi. Aynı zamanda burada gerçek saha demonstrasyonları da gerçekleştirebiliyoruz. Kampüs alanında bizim e, yer alan akıllı e, trafik ışıkları dahil, e, trafik ışıklarına entegre roadside unitler, yol kenarı birimleri, haberleşme birimleri ve altyapı e, birimlerimiz var, cihazlarımız var. Onları da kuruluşlara kullandırabiliriz, kullandırabiliyoruz. Biz kendimiz demonstrasyon yapabildiğimiz gibi kuruluşlar da kendileri gelip kendi demonstrasyonlarını yapabilirler. E, böylece ekosistemde yer alan paydaşlar hem e, beraber çalışmalarını orada gösterebilirler hem de yeni beraber çalışmaya da e, fırsatlar oluşturmakta imkan verilmekte. E, bu şekilde e, sorularınız varsa ben soruları alabilirim. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, benim için keyifli oldu. Arka arkaya e, bu kadar e, sunum üzerinden geçmek, çok sayıdaki sayfaların üzerinden geçmek, yüz kırk tane imiş. yüz kırk tane sunum üzerinden geçmek e, kolay değil ama e, zevkliydi. Umarım herkes için bu şekilde olmuştur. E, ben çok teşekkür ediyorum e, güzel sözleriniz için de. E, chatten yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum herkese. E, sorularınız varsa da ben yine cevaplamaya hazırım. E, on dakika daha e, devam edebiliriz İstiyorsanız eğer.
Evet, ben ilave bir soru yok ise ben aslında eğitimimizi tamamlayabiliriz burada. Ben tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Gösterdikleri ilgi için teşekkür ediyorum. Sordukları sorular için teşekkür ediyorum. Umarım eğitim kendileri için faydalı olmuştur. E, e, paylaşabilirler de. Her zaman için erişebilirler. E-posta adresim e, evet, burada. E-posta adresinden erişebilirler. Çeşitli yöntemlerle yine erişebilirler. E, Marmara Üniversitesi'ndeyiz. E, Rumuz, e, yerimiz. E, e, bu fırsatı sunan, eğitim fırsatını sunan A U S Türkiye'ye, Haberleşme Genel Müdürlüğü'ne yine çok teşekkür ediyorum. Esma Hanım'a, tüm herkese. E, herkese hayırlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.